Ortada, ortada bir iddia var, iddia. İddia şu: mafyadan on bin dolar maaş alan siyasetçi. Erdoğan, sana sesleniyorum. İddiayı yapan, ortaya atan İçişleri Bakanı. Savcılar sus pus. Bu memlekete unutmayın, en büyük kötülüğü hakimler ve savcılar yapmaktadır. Unutmayın bunu. Utanmıyorsunuz değil mi? Kara para aklayıcılarının yüz altı bin liralık geceliği olan otellerinde tatil yapmaya utanmıyorsunuz değil mi? Hiç vicdan yok mu sizde? Bakın değerli arkadaşlarım, bir iddia var değil mi? on bin dolar maaş alan siyasetçi. Yahu Erdoğan, sana sesleniyorum. Sen, sen ekmeğin rengine karışıyorsun. Köprünün yerine karışıyorsun. Köprünün güzergahına karışıyorsun. Çocuk sayısına karışıyorsun. Sezeryen olmaz, normal doğum diyorsun, ona da karışıyorsun. Her şeye burnunu sokuyorsun da on bin dolar maaş alan, arabasına poşetlerle para konulan siyasetçiyi niye araştırmıyorsun? Neden üstüne gitmiyorsun? Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, aman şu mesafeye bir uyalım. Aman uyalım. Çoğunuz uyuduğunuzu görüyorum ama aman uyalım. Derdimiz kalabalık miting değil. Kalabalık miting zamanı var. O da gelecek, o da olacak. Derdimiz sembolik açılışlar yapmak. Onu daha sonra yapacağız, merak etmeyin. Alasını yaparız, alasını. Kralını yaparız. Şimdi sizlere bir konuyu açıklamam gerekiyor. Birincisi, bir devlette, bir devlette ordu çökerse ordu, bunu anlayamazsın. Ne zaman anlarsın ordunun çöktüğünü? Savaşa girdiği zaman anlarsın. Başka türlü anlaşılmaz.
İki, bir devlette eğitim çökerse, eğitim çökerse onu da hemen anlayamazsın. Bir nesil sonra anlarsın. Ama bir devlette hukuk, yargı çökerse hemen anlarsın. Çünkü artık kanun kural işlemez, racon kesilir. Mafya devreye girer. Bakın, eğitimden size bir örnek. Utanmazlığın feriştahı. Utanmazlıkta bundan daha büyük bir utanmazlık örneği yok. Açık Öğretim Fakültesinde, Açık Öğretim Fakültesinde sınav sorusu, sınav sorusu. AK Parti'nin kurucu genel başkanı kimdir? Evet. Utanmazlığı görüyor musunuz? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Siz cumhuriyet mi kurdunuz zannediyorsunuz? Devlet mi kurdunuz zannediyorsunuz? Açık Öğretim Fakültesinde AK Parti'nin kurucu genel başkanı kimdir diye soru sormaya utanmıyor musunuz siz? Sizde hiç yüz yok mu? Üç Y diyorlardı. Yoksulluğu kaldıracağız, yolsuzluğu kaldıracağız, yasakları kaldıracağız diyorlardı. Bu üç Y katmerlendi. Dördüncü Y'yi bunlar ekledi. Yüzsüzlük, yüzsüzlük. AK Parti'nin kurucu genel başkanı kimdir diye üniversitede soru soruyorsun. Ben de size bir soru sorayım. on dokuz yıldır milletin iliğini kemiğini emen bu iktidarın adı nedir? Değerli arkadaşlarım, bakın bir tartışmadır gidiyor. İstanbul kanalı değil mi? Şimdi dünyada büyük kanallar var. Panama var örneğin. İşte Korint var. İşte Süveyş var. Mesela bin altı yüzlü yıllardan bu yana kanal tartışması olmuş dünyada. Peki Panama kanalını yaptığınız zaman düşünün, ta Güney Amerika'ya aşağı ineceksiniz, on bin kilometre kısaltıyor. Süveyş kanalını düşünün, aşağı ineceksiniz, en aşağıdan Afrika'nın altından dolaşacaksınız. Binlerce kilometre, yani bir işe yarıyor.
Gerekli, zaruri. Peki İstanbul'da böyle bir iş yaptığımızda mesafeyi kısaltıp korkunç bir kar var mı? Böyle bir şey yok. Peki gemi trafiği artıyor mu her yıl? Hayır, artmıyor. Aksine azalıyor. Enerji hatları olduğu için, doğalgaz, petrol boru hatları olduğu için tam tersine gemi, geçen gemi sayısı azalıyor. Senin derdin ne? Senin derdin rant. Senin derdin emlak, emlak. Tamamen duygusal. Ama bu yapılan yanlıştır. Sonuna kadar karşı çıkacağız buna. Ama, ama iş dünyasına sesleniyorum. Onlar kanalı başlatırsa biz iktidar olduğumuzda paranızı ödemeyiz demek de yanlıştır. Bu yabancı sermayeyi ürkütür. Bu doğru değildir. Böyle bir yaklaşım doğru değildir. Bir yapamazsın, seni dünyada rezil ederler, tek başına kalırsın. Oraya girişecek olan firma tahkime gider, şuraya gider, buraya gider. Bunu yapamazsın. Değerli arkadaşlarım, ama diyorsan ki ben teknoloji istemiyorum, Avrupa Birliği istemiyorum, ben dünya istemiyorum, arıdan bal, tavuktan yumurta, inekten süt, mandıra filozofu gibi yaşayacağım diyorsan o ayrı. Ama biz çağdaş dünyayla birlikte yaşayacağımıza göre böyle bir mantık doğru değildir. Devlet adamlığına yakışmaz bu. Bu ülkeye zarar verir. Şu anda Türkiye'de yatırımı olan bir Fransız, bir İngiliz, bir Amerikalı şöyle düşünür. Ya demek ki bunlar iktidara gelse paramızı ödemeyecekler. Bu doğru değildir. Bu memlekete kötülüktür. Bu milleti kandırmaktır. Karşı çıkmak başka bir şey. Ben gelirsem paranızı ödemem demek başka bir şey. Biz karşı çıkıyoruz ama hukuktan yanayız. Erken seçim. Vallahi erken seçime biz hazırız, varız. Seçime katılmayı kolaylaştırın sadece. Öyle bonservisi ben, bende kalsın. on beş milletvekili kiralık sana vereyim, sen de oynasın. Böyle ucube işlere girmeyelim. Biz şu anda elli iki ilde örgütlendik. on sekiz Eylül'de kurultayımızı yapacağız. İktidara sesleniyorum. Varsa, varsa, İlyas gördüm seni, merak etme. Varsa Varsa yüreğiniz, gelin seçime katılmayı kolaylaştırın. Girsin insanlar seçime, demokrasinin önünü açın. Ak koyun, kara koyun belli olsun. Bizim korkumuz yok. Yine bir tartışma daha var. Çatı aday. Çatı aday. Belediyeleri diyor aldık. İstanbul'u, Ankara'yı, Adana'yı, Mersin'i aldık. H D P aday çıkarmadı. İYİ Parti destekledi, aldık. E doğru. Yalnız yanıldıkları bir yer var. Belediyede çatı aday tutar. Çünkü belediye seçimi tek turlu. Yüzde yirmi beşle de belediye başkanı olabilirsin. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimi iki turlu. elli artı bir almak lazım. O zaman çatı aday doğru değildir. Bakın, çatı adayla seçime girelim derken farkında olmadan şunu diyorlar. Bu Erdoğan çok güçlü. Biz bunu tek başımıza yenemeyiz. Mahallenin bütün çocukları toplanın, hep beraber bunu yenelim diyorlar. Bilinçaltını koyuyorlar, bilinçaltını. Kafalarında böyle. Çatı aday, matı aday yok. Memleket Partisi günü geldiğinde üyelerinin önüne sandığı koyacak. O üyeler Cumhurbaşkanı adayını belirleyecek. Ha diyorsanız Muharrem İnce sen de aday olacak mısın? Evet olacağım tabii, olacağım. Peki kimden? Şimdi soruyorlar. Kimden oy istiyorsun? Bak açıklıyorum kimden oy istediğimi. on dokuz yıldır AK Parti'ye oy verip gidişattan memnun olmayan, ben artık bu AK Parti'ye oy vermeyeceğim. Ama diğerlerini de beğenmiyorum diyenlere sesleniyorum. Gel, senin yerin Memleket Partisi'dir diyorum. Cumhuriyet Halk Partililere sesleniyorum. Ya bu parti şirazesinden çıktı. Bu artık Atatürk'ün partisi değil. Memnuniyetsizsen, partide ön seçimin kaldırılmasından mutsuzsan, gidişatı iyi görmüyorsan, işte tam senin yerin Memleket Partisi'dir diyor. C H P'den ayrılıp, C H P'den ayrılıp İYİ Parti'ye gitmiş çok kardeşim var biliyorum. Onları da Memleket Partisi'ne davet ediyorum buraya.
M H P'lilere sesleniyorum. Eğer siz, eğer siz Erdoğan'ın peşine takılmış bir ülkücü hareketten rahatsızsanız sizi de buraya bekliyorum, sizi de. H D P'ye oy vermiş kardeşlerime sesleniyorum. Diyorsanız ki bunların Türkiye Partisi olmak gibi bir derdi yok. Bunlar terörle arasına mesafe koyamıyor. Terörü kınayamıyor. P K K terör örgütüdür diyemiyor. Buna rağmen bunlar büyüyemez, Türkiye Partisi olamaz. Artık vazgeçtim H D P'ye oy vermekten diyorsan seni de bekliyorum Memleket Partisi'ne. Sandığa gitmeyen kardeşlerime sesleniyorum. Sandığa gitmeyip umutsuz olup umutlarını gömenlere sesleniyorum. Umutlarınızı yeşertin, umutlarınızı yüceltin. Sizi de bekliyorum Memleket Partisi'ne.
Geldik başkanım. Umudumuzsun başkanım.
Hep eleştirecek halim yok. Bir de Erdoğan'a bir beraber mecliste bulunduk. O kadar hatırımız var. Bir uyarıda bulunayım. Eleştirmeyeceğim bu sefer. Sayın Erdoğan, bence bu prompter'ı bırak. Bak benim gibi böyle küçük notlar al. Doğallığını kat işin içine. Okuya okuya prompter gittiği zaman yanlış şeyler yapmaya başladın. Mesela açları siz doyurun diyor. Prompter olmayınca bu laf ediyor. Vergiyi sen alacaksın. İ B A N'ı sen vereceksin. Doyurmaya geldi mi muhalefet doyuracak. Yok öyle ya ama. Yok öyle ya ama. Mesela, mesela Merkez Bankası'nın parasını bana soruyorlar diyor. Sormayacaklar mı? Babanın parası mı? Prompter olmayınca bunu söylüyor. Daha vahimi var. Gazeteciyle konuşuyor. Evde iki hayvan varmış, şimdi bir tane var diyor gazeteci. Öldürdün mü diyor. Öldürdün mü diyor. Yani bak Sayın Erdoğan, bu prompter'ı bırak. Bu prompter başına çok işler açacak senin. Alıştın tembelliğe, yazıyorlar oradan okuyorsun. Millet de senin ezbere konuştuğunu zannediyor. Ama bak bunlarda emek var, emek. Tek tek düşüneceksin, sıraya dizeceksin. Kısa notlar alacaksın. Aklına yazacaksın, aklına. Aklına yazacaksın.
Biz, biz gelecek demeye devam edeceğiz. Geleceği konuşacağız, geleceği. Nanoteknoloji demeye, kuantum demeye, uzay madenciliği demeye, dijitalleşme demeye devam edeceğiz. Gelecek seçimleri değil, gelecek nesilleri düşüneceğiz. Biz geleceğimizi geri alacağız, geri alacağız, geri alacağız. Sloganımız, sloganımız mavi. Önce memleket, ne?
Sonra adalet.
Sonra memlekette adalet. A. Adalet yetmez. Mesela sarayda oturmak hukuka, kanuna uygun olabilir. Vicdana uygun olmaz, vicdana. Vicdan olacak. Ve iş size iş. Bunu başaracağız, birlikte başaracağız. Ve bizim bir sloganımız daha var. Diş bilemiyoruz, iş biliyoruz. Tamam mı gençler? Bak, her takım var burada. Beşiktaş var. Fenerbahçe var, Galatasaray var, oo, Trabzon var. Göz. Ya bir dakika, bir gelin bakayım böyle. Gel gel gel. Formalılar gelsin. Gel. Gel. Evet, soruyorlar. Soruyorlar. Gelin gelin gelin. Gel. Şöyle gel. Gelin bakayım şöyle. Gelin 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 bak.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Gelin böyle. Çok teşekkür ederim. İşte Türkiye'nin renkleri burada. Böyle kazanacağız, böyle. Teşekkür ederim. İnebilirsiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa
Çok kısa sürede on sekiz Eylül'de inşallah bu korona belasından da kurtulacağız yakında. Maskeleri çıkardığımızda, meydanları dolduran mitingler yapmaya başladığımızda elli artı biri tek başımıza nasıl alacağını herkes görecek. Bak unutmayın, unutmayın. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Unutmayın.
Atatürk'ün arkamızda başkanım. Atatürk'e yasladık sırtımızı.
Sağ olun, sağ olun. Unutmayın, unutmayın.
Kemal'in askerleri.
Bu, bu çürümüş düzenin, bu çürümüş düzenin tuğlasını çekeceğiz. Onun için, onun için unutmamanız gereken şey şu. Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit bir memleketi kurtarır. Bir de, bir de, bir de biz ne olmayacağız biliyor musunuz? Ne olmayacağız? Ne olmayacağımızı anlatayım size. Hırsız, hırsız hangi partide olursa olsun hırsız hırsızdır. Senin hırsızın benim hırsızım olmaz. Olmaz. Bu yağma düzenini sonlandıracağız. Ne diyor şair? Bakın ne diyor şair? Bir soğan soyulurken yaşarıyor da gözler, hazine soyulurken aldırmıyor öküzler. Boşuna, boşuna inat etme, hemen salla başını, uslu otur, hoş geçin, zıkkımdan maaşını diyor. Biz uslu oturmayacağız. Maaşımızı zıkkımlanıp kenara çekilmeyeceğiz. Biz itaat etmeyeceğiz. Biz itiraz edeceğiz, itiraz.